Adım soyadım İrem Çomoğlu. Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
İremciğim sen ne sormak istersin?
İlkokul öğretmenleri çok ödev verir miydi?
İlkokul öğretmenimiz Nermin Erçetin seyrediyor, sonra da buradan selamlar. Çok fazla ödev vermezdi. Bir de ben bütün ödevlerde bir küçük hile yapardım.
İrem mutlaka bilmiştir.
İremciğim, şahit olmak nedir?
Şahit olmak. Mesela bir olay çıktı.
Hepsini de bildiniz yahu.
O olayı gördün. Mahkemeye gidiyorsun, o olaya şahit oluyorsun.
İrem gördüğü halde gitmezse?
Ama gitmezse o olayı kimse söyleyemez. Çünkü mahkemeye atılmak isteyen, istemeyen bir insan söyleyemez, olayı anlatamaz. Ben böyle yaptım diyemez. O yüzden bir insan gerek, olayı görmüş bir insan gerek.
Bravo. Bravo.
Sen şahit olur musun İremciğim?
Evet, olurum.
Ah canım benim.
Niye olursun?
Dünyamızda bir daha kötü olaylar çıkmasın diye.
Yani görüyorsunuz değil mi? Pozitif Betül'ü.
Tabii.
Yani inanılmaz ya.
Dünyamızda kötü olaylar çıkmasın diye İrem bile etkiledi.
Evet. <laughs>
<laughs> Ve 10 puan alıyorsun Betül abla.
Tabii ki doğru biliyor kızımız İrem.
İrem, kader nedir?
Kader, mesela bir insan doğduğunda sakat olur, o da onun kaderi olur.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Benim bir arkadaşımın annesi bir adamla evlenmişti. Arkadaşım da doğuşta sakat çıktı. Bu da onun kaderiymiş.
Arkadaşına geçmiş olsun diyelim. Ve 20 puan veriyorum Betül ablacığım.
Teşekkür.
İrem, Nilüfer kimdir?
Lütfen. Uzun saçlı. Saçlarının rengi böyle birazcık kahverengi ama siyah. Çok güzel şarkıları var. Güzel bir kadın yani. Aa!
İremciğim.
Saldırıya uğradı ya. İrem saldırıya uğradı vallahi.
Ay İrem müthiş, müthiş bir kız İrem.
İremciğim canım, o minnacık karınca şöyle silkele gitsin. İremciğim, biraz önce Muhammed Nilüfer'in özel hayatından bahsetti. Sence Nilüfer'i seven birisi var mı şu aralar?
Yok. Çünkü o bir sanatçı olduğu için ona aşık olan olamaz.
Yok yani.
Yasak.
Yasak.
Burada sanki bir gönderme var gibi ha, <laughs>
Yasak.
Yasak.
değil mi?
Evet, bana da öyle geldi.
Yani bunun üzerinden bir gönderme var
Yani sen, yani
Evet.
gibi.
Mehmet Ali abi burada olduğu için yasak onun aşık olması.
Evet. Bana da öyle geldi.
Asla diyor. Peki şarkısını biliyor musun Nilüfer'in?
Caddelerde rüzgar Aklımda aşk var, öyle başlıyordu sanırım.
Hepsi o şarkıyı biliyorlar.
Evet evet, devam et.
Benim bir tanem, o da özlüyormuş. Benim bir tanem çok üşüyormuş. Benim bir tanem.
Ve 30 puan daha alıyorsun. İsmini rica ediyorum.
5 çocuğun ismini.
Evet, ismini.
İrem, Özge, Efecan, Onur ve Emre.
Ben de sayayım. Özge, Onur, İrem, Efecan, Emre. İrem'e sorduk. Memoli Zeyno ile evlenmek istiyor mu diye.
İrem çok akıllı bir kızımız, evet diyecektir.
İrem, Memoli Zeyno ile evlenmek istiyor mu?
Ya dizide mi?
Yani İremcim, dizinin haricinde Memoli'nin böyle bir isteği olabilir mi?
Öyle bir şey isteyemez çünkü Memoli'nin nişanlısı var.
Allah Allah. Kimmiş o?
Şimdi Memoli'nin nişanlısı Show TV'ye katıldı yarışmacı olarak. Ama tabii bir haftalık yarışmacı oldu.
Hangi yarışmaya katıldı?
Çocuktan Ahlı Beğenine yarışmacı oldu.
Ve onlar da katıldı.
Memoli Zeyno'yla evlenmek ister mi istemez mi?
Onu seviyor ama istiyor yani evlenmeyi.
Ve İrem'den de puan alacaksın.
Geçmiş olsun anneciğim.
İrem, kaç puan veriyorsun Betül ablaya?
Armonya'yı hayırlı olsun.
500 puan.
Evet, Çocuktan Al Haberi'nin en yüksek puanı oldu. 955 puanla.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Dedik ya. Annemi buraya büstüne koyacaksın şu civcivin yanına.
<laughs>
Civcivin yanında değil mi?
Çok teşekkür ederim. Ama biliyorsunuz ki başından beri söyledim. İrem'e çok özel bir hayranlığım vardı.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Geldiğiniz için çok